Evet başkanım, e, sizi ve divanınızı ve yönetim kurulu başkanımızı ve yönetim kurulumuzu, odada bulunan değerli meclis üyelerimizi, Zoom'da bulunan değerli meclis üyelerimizi, oda personelimizi, değerli basın mensuplarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, keşke orada olabilseydim ama bugün bir misafirimiz geldiği için burada bulunduk. Sağ olsun komitedeki diğer arkadaşımız bizim e, komiteyi temsil eden, oda, temsilen odada. Evet, şimdi önce e, odada olsaydım e, e, bu Covid döneminde çok ağır bir Covid'i de geçiren biri olarak önce odada kaybettiğimiz çok değerli dostlarımız var. Benim çok sevdiğim Nuri Bey vardı, Zeki Bey vardı, Muhammed Bey vardı ve bir sürü de ismini sayamadığım meclis ve komite üyelerimizin yakınları vardı. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum ve Fatiha gönderiyorum. Şimdi konuya gelirsek değerli başkan, sesim geliyor mu değerli başkan?
Geliyor, geliyor.
Evet. Değerli yönetim kurulu başkanımız aslında İstanbul Ticaret Odası'nda olmayan bir iradeyi gösterdi geçen mecliste. Ben üç dönemdir İTO'dayım. Buna benzer yedi sekiz tane ben olayı duydum. Ama neticede duyumla konuşmaya kalktığınız vakit işte şu anda da olduğu gibi böyle enteresan şeyler oluyor. Hiç gereksiz yönetim tarafı, karşı taraf, muhalefet falan filan.
Ne muhalefeti ya?
Ya burası ticaret, ticaret, burası ticaret odası ve neticede iş adamının tarafı mı olur? Ben onu da şaşıyorum. Değerli başkanımız bir irade göstererek İstanbul Ticaret Odası'nın belki de ilk defa tarihinde bir olayı geldi meclis gündeminde, dedik kardeşim İstanbul Ticaret Odası bir personel tarafından zarar uğratılmıştır ve kendisi mahkemeye sevk edilmiştir. Ben kutluyorum kendisini. Gerçekten kutluyorum bütün samimiyetimle. Zaten kendisine de daha önce bir düğünde gördüm ve bunu kendisine söyledim. Peki ne oluyor bugün? Dinliyorum. Konuşmacıları dinliyorum. Enteresandır. Böyle konular olunca bazı arkadaşlar konuşuyor. Keşke onları ben sektörel konularda da o İTO'nun kürsüsünde görsem. İstemeden aslında bütün her şeyi de orada lafların içinde söylüyorlar. Birini ötekileştiriyorlar, birini ötekileştiriyorlar ama soruların cevabı da içinde.
Değerli dostum Fatih Bey yaptığı konuşmadan dolayı üzüntüyle dinledim. Olabilecek bir üslup değil. Hiç tasvir edilecek bir şey değil. Ama ve lakin Fatih Bey'in Zoom'da konuşurken meclisin içinden tahrik edilmesi olacak iş değil ya. Meclisin içinden. Bak bu sesleri ben buradan duyuyorum. Kendisi duyamıyordu. Fatih Bey aynı konuşma içerisinde siz ikaz ettiniz. Gerçekten sizi de tebrik ediyorum. Daha hiç büyütmeden sözünü geri aldı. Ya sözünü geri aldı da bu çete yazılanı da siz okudunuz başkanım. Yani bu da ayrı bir şey. Ben onu da yazanın kendi takdirine bırakıyorum. Evet.
Yazanı da yazanı da uyardık, bilginiz olsun.
Evet değerli başkanım. Şimdi Nihat Hoca'yı ben seçildiği vakit odasına gittim. Nihat Hoca sen beni tanımazsın ama ben seni biliyorum dedim. Evet. Bu ayrı bir şey. Ama benim yirmi beş senelik dostluğum yok. Nihat Hoca da beni tanımaz. Ama ben benim bir meclis üyesi olarak sorumluluğum var. Ben İTO'nun genel sekreteri kim deyince benim araştırmam gerekiyordu. Ben kendimi araştırdım. Ama birilerinin yirmi beş senelik dostluğu var. Evet savunuyorlar. Ama bunu böyle bir noktaya getiriyorsunuz ki ben de Fatih Bey'i savunuyorum ve ben de ona kefilim yani. Fatih Güner'in her şeyine kefilim. Yani bu raddeye getirmemek lazım. Yani yani ne oldu yani idam falan mı edeceksiniz şimdi Fatih Bey? Geçiyorum Sayın Başkanım. Şimdi hesapları inceleme komisyonunun yarısındaydı Bayram Bey konuşurken. Ben mi yanlış biliyorum veya bu mevzuatı bilenler hesapları inceleme komisyonu neticede mahkemenin savcısı, hakimi gibi hüküm hüküm verme yeri değildir. Hesapları inceleme komisyonu bir hesapla ilgili, bir hesapla ilgili tespit ettiği şeyi, tespit ettiği usulsüzlüğü isim bile vermeksizin şu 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 şey usulsüzlük personel tarafından yapılmıştır. İdari idari olarak şu kusur vardır, yönetim olarak da şu kusur vardır diye İTO'ya getirmesi gerekirken mahkeme hükmünü getirdiğini ben burada görüyorum. Peki şimdi size soruyorum. Mahkemeye sevk ettik. Herkes iyi takip etsin. Ya peki tahmin etmediğimiz gibi bu neticelenirse? Peki ya tahmin etmediğimiz gibi neticelenirse ne yapacağız bu sefer? Türk adaleti bizim istediğimiz gibi karar vermedi diye orayı falan mı suçlayacağız?
Yani bu kadar kesin hükümlere girip kesin hükümler içerisinde olayı bu bitirelim. Ya şimdi arkadaşlar diyor ki hiç gün, meclisin gündemine getirmiyor. Evet, ben böyle deyince de ister istemez e, Sayın Başkanımızda kusur var. Ya Sayın Başkanım niye getirdin meclis gündemine? Sen de ötekiler gibi geçmiş dönemlerdeki gibi kasayı boşaltan, soyadı kasa olan, yetkisi olmadan kasa şeyi verilmiş insanların götürdüğü paraları verseydin, hiç buraya getirmeseydin. Bu da senin iraden. Yani bunu sen getirdin başkanım. Bunu sen getirince bu burada konuşulur. Yani burada bir kelime konuşulmasın. Burada konuşan şudur budur demenin ne anlamı var yani? Başkanım müsaade edin. Bazı şeyler artık gözlerimiz göremiyor, okuyamıyor. Şimdi buradan şu geliyor aklımıza. Evet, burada bir hüküm var. Bir tane personel var. Neticede deniyor ki evet burada bu çerçeveyle tutalım, bu çerçeveyle bu bitmiştir. Ya ya işi bakın samimiyetimle söylüyorum, başka hiçbir niyetim yok. Ya bu Nasrettin Hoca'nın bir konuyla ilgili şeyi ne geldi bu iş? Ona benziyor bu yani. Peki başka bir şey daha var. Değerli meclis üyeleri, değerli Oğuz kardeşim, sen tabii ki suistimale uğradın. Kendi şirketinde, kendi şirketinde böyle bir suistimale uğrasaydın ne yapardın ya? Biraz şey yap yani, bir sorgula veya değerli konuşmacılar kendi şirketinizde. Vallahi kusura bakmayın, benim şirkette bu olsaydı gece bunları toplardım buraya ben. Ya kusura bakmayın yani, ben kimse, birilerine küçük rakam geliyor. Bir buçuk milyon artık küçük rakam oldu herhalde. Yani ne olması lazımdı? Ya suistimali nasıl rakama indir, indirgeyebiliyorsunuz? Ya suistimal suistimaldir yani, suistimal rakamla olur mu? Hesapları inceleme komisyonunda çok değerli abilerim var. Çok değerli dostlarım var ama hepsi çıktı şimdi konuşuyorlar. Ya biz sizi suçlamıyoruz ki, siz şimdi hepiniz çıktınız konuşuyorsunuz. Ya bırakın da kardeşim sizin verdiğiniz bir raporla ilgili bir şeylerde bir konuşsun. E siz de biliyorsunuz gerideki bütçeler vesaireler harfiyen yönetimde gelen, yönetimden gelen her şeyi, harfiyen yönetimden gelen bütün rakamların hepsini aynısını şeye getirdiniz. Ha şimdi şeye geliyorum, Serkan Bey'in geliyorum. Evet, demek ki bu iş hassas bir iş. Yani bu böyle Bedelsiz. Çok ciddi bir şey. Yani İTO'nun beş yüz seksen tane personeliyle yaptığı şeyi biz beş kişiden diyoruz ki işinizi gücünüzü bırakın, gidin bize her şeyini düzgün denetleyin. Demek ki burada da bir sıkıntı var. Profesyonel destek mi alınması gerekiyor? Bence alınması gerekiyor. Şu olaydan sonra alınması gerekiyor. Yani bu arkadaşlara e, ya da bu arkadaşları profesyonel olarak değerlendirip bu insanlara huzur hakkı dışında bir ücret ödenmesi gerekiyor. Yani şimdi bu arkadaşların bunu denetleyebilmesi için ayın nereden baksan yedi günlü İTO'da yirmi dört saat geçirmeleri lazım. E böyle de bir hakkımız yok bizim. Ama ortada da bir netice var. Bunu da böyle düşünmek lazım. Son sözüm Sayın Başkanım, geçen mecliste Hikmet Bey'in ben konuşmasını dinledim. Sayın Hikmet Tanrıverdi'nin konuşmasından dolayı kendisini tebrik ediyorum. Neden tebrik ediyorum? Bu konuyla ilgili değil. Sayın Ahmet Özer'le ilgili talebinden dolayı değil. Ondan önceki konuşma paragrafından dolayı tebrik ediyorum. Bizim asıl işimiz o Hikmet Bey'in orada ilk söylediği paragraftaki bölüm. Sayın Mehmet Develioğlu bak bir şey bahsetti. Şu anda ciddi sorunlar var, işlerle ilgili sorunlar var. Kağıt bulunmuyor, kağıt. Şu anda pasaportun kağıdı yok. Ama biz İTO'da bunları da konuşamıyoruz ki. Yani konuşmaya kalktığımız vakit başka yerlere çekiliyor. Yine aynı şekilde bu dönem meclise gelmesine rağmen bakın iki senedir de mecliste yokuz. Birçok enteresan konuyu meclisin gündemine getiren Mahmut Özcan'ı da tebrik ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Evet, teşekkür ediyoruz.